Herkese merhaba. Bugünkü videomda geçen videomun devamı gibi bir konuya değineceğim ama e, yani yine Narin konusunu uzatmayacağım. Çünkü zaten e, günlerdir her dakika dinlemekten herkes bıktı. E, ve yeni bir olay da değil aslında. Yani bu yavrucağızın başına gelen, şu anda kim bilir kaç tanenin başında e, ya da yıllardır kaç bin tanenin başına geldi gitti. Çoğu kişinin haberi bile olmadı. Benim üzüldüğüm ve bugünkü videoda konuşmak istediğim konu bizim milletçe bu, bu tür şeylere bakışımız. Mesela şu son olaylarda, yani Narin olayının üzerine sürekli konuştuğum kişiler şunu söylüyor. Ya bunu işte idam paklar, ölüm cezası paklar ama bu ülkeye de ölüm cezası gelse zaten önce masumlar gider. Yine işte güçlülere bir şey olmaz. Efendim parası olan para eder falan. Yani adalete karşı büyük bir güvensizlik var. Ve artık e, hani yıllardır idam istiyoruz, ölüm istiyoruz diyen millet artık şey moduna geçmiş durumdaymışız. Narin olayında bu ortaya çıktı. Ya yok, gerek yok zaten artık ölüm cezası da gelse e, nasıl olsa bu mazlumu vurur, güçlüleri vurmaz. E, bu ülkede zaten güçlüler, adalet de ellerinde, hukuk diye bir şey kalmamış deyip geziyor herkes. Ve zaten bizim bu bakış açımız da Türkiye'yi bu hale getirdi. Peki şimdi diyelim ki gerçekten yöneticilerde sıkıntı var. İşte ülkeyi yönetilmiyor. Efendim bugün idam cezası zaten getirilmiyor. Nedeni de hepimiz çok iyi biliyoruz. Burada söylemeye de gerek yok. Hepimiz adımız gibi biliyoruz kim için idam cezası çıkmadığını. E, fakat milletçe biz bunu söylüyoruz. Hep millet oturuyor e, ve genelde biliyorsunuz otobüslerde, yolculuklarda, duraklarda biz Türkiye'yi hallediyoruz. Yani Türkiye'nin bütün sorunlarını çözen bir milletiz. Hep bundan yakınıyoruz. Ee, bize, bize olan olur. Ee, ona bir şey olmaz. Peki niye böyle? Niye böyle? Yani bunda bizim hiç mi payımız yok? Yani böyle üstümüzden atı veriyoruz, bitiyor. Yani bu yıllardır biz bu çocuk istismarı, sokak çocukları, ben yıllardır bu işin işte yazıyorum, çiziyorum, savunuculuğunu yapıyorum, yakınıyoruz, üzülüyoruz, ediyoruz, dikkat çekmeye çalışıyoruz. E, hep aynı tepkiyle karşılaşıyoruz. Fakat gittikçe de artık hani kurbağanın suda haşlanması gibi kurbağa iyice artık alttan ısı verildi, kurbağa iyice yayıldı gibi millet artık tamamen yaydı. Yani hiç sanki bizde hiçbir suç yok. Milletçe biz hiçbir şey yapamayız da biz böyle otururuz. İşte yönetim kötü, hukuk bitmiş, şu bitmiş, bu bitmiş. Niye hukuk bitiyor? Hukuk bizim yüzümüzden bitiyor.
Yani kusura bakmayın, biz milletçe şu son yıllarda özellikle oturup da akşama kadar ne kadar adice, iğrenç, tiksinilecek olay varsa böyle ağzımız beş karış açık, bin hevesle seyrede seyrede televizyonlarda akşama kadar başka hiçbir işimiz yok. Kadınlı erkekli, çoluklu çocuklu. Çocukları da zaten mahvettik. Oturtturuyoruz dizimizin dibine. Onlar da aynı şeyi seyrediyorlar. Her şey bizim için normalleşti. Her şey normalleşti. Yani Narin olaya şöyle bakıyorum ben. Herkes sadece seyrediyor. Ne olacak? Bir dahaki sene aynı günlerde, işte bugünlerde denilecek ki Narin'i unutmadık. Narinler ölmez falan. Öyle gidecek bu millet. Yani hiçbir şey değiştirmeye zahmet edip hiçbir şey yapmıyoruz. Herkes seçim oluyor. Koşa koşa futbol takımına oy verir gibi aynı oylarını veriyor. Ondan sonra geçiyor televizyonun karşısına. Maddi olarak ekonomi çökmüş ama en son marka telefonu alacağım diye uğraşıyoruz. Yani tarhana çorbası yiyoruz ama havamızdan hiç şey yapmıyoruz. O parayı biriktiriyoruz. Yine mutlaka alacağımızı alıyoruz. Cebimizde telefon. Yani demiyoruz ki kardeşim telefonlara da bir karşı çıkalım ya. Şunlara da bir karşı çıkalım. Yani niye biz bu kadar sömürüyoruz demiyoruz. Çünkü biz tamamen pazar bir millet durumundayız zaten ve bizi yöneten, inanın bu batı dediğiniz hani dış güçler, dış güçler, kusura bakmayın, biz dış güçlerin böyle canı gönülden destekçileriyiz yani. Canı gönülden. Kim karşı çıkıyor ya? Yani dışarıdan gelen, yok o telefon şu kadar olmuş da bilmem ne, kim neye karşı çıkıyor? Hiç kimse bir şeye karşı çıktığı yok. Önümüze ne konursa biz onu yiyeceğiz diye uğraşıyoruz ve yiye yiye bu hale geldik zaten. Yiye yiye bu hale geldik. Biz, bizim lafa da geldim hani çok muhafazakar, çok milliyetçi falan e, ya da efendim kültürümüze çok düşkün, hani sağcılıktan, solculuktan bahsetmiyorum. Milletçe hani bizim böyle bir kendimize bir düşkünlüğümüz, şeyimiz vardır. Hep böyle dışarıya karşı hani biz e, daha böyle bir aile bağları kuvvetli, efendim daha güçlü gözükürüz. Hiç alakası yok. Bizim o, yani tırnak içinde söylüyorum, ben bu kelimeyi zaten yabancılar içinde kullanmam. Gavur dediğimiz adamlar inanın kendi kültürlerine, kendi ailelerine, kendi ülkelerine daha çok sahip çıkıyorlar. Bizim gözümüzde hep yabancılar zaten namus kavramları yoktur da, ahlakları yoktur da, şudur da budur da, biz onları çoktan solladık. İnanın biz onları çoktan solladık. Şöyle medyayı bir karıştırın. Son çıkan şu son on yıldaki filmlere bir bakın. Bizim ülkemize gelip anında böyle koşa koşa seyredilmiş filmlerin bir kısmı İngiltere gibi, Amerika gibi ülkelerde halk tarafından ambargo yapılarak seyredilmemiş. Yani bu bizim kültürümüzü bozuyor, bu bizim çocuklarımızı bozuyor diye seyredilmemiş. Bu yıllar önce Kuzuların Sessizliği filminde örnek verilmişti de Türkiye'de kimse inanmamıştı. Ben gençlik zamanında hatırlıyorum yani.
Hala da öyle. Ama biz ne yapıyoruz? Bizim ülkemize bir geliyor. Aa, biz o kadar ufku geniş bir milletiz ki her çeşit filmi seyrederiz. Diyorum ya zaten o filmlere falan hiç gerek kalmadı. Yani batıdan bize film gelmesine falan gerek yok artık. Onlar bizi kesmez artık zaten. Şu akşama kadar seyrettiklerimizden sonra Narin olayı bize gayet normal geliyor. Başka olaylar bize gayet normal geliyor. Çok normal geliyor. Yani kusura bakmayın. E, Narin gibi olaylar ki yavrucak gerçekten yani akıl alacak bir şey değil. Yani bir milletin kalkıp gerçekten bir yerlerde bir, bir eylem, bir şey yapması lazım. Ya bakın provokatörlük açısından söylemiyorum. Hiç olmazsa ne bileyim kalkıp çocuk hakları savunucuları olsun, kadın hakları savunucuları, ya özellikle çocuk hakları savunucuları olsun ya. UNICEF'i de çağırın, bir şeyde bir, bir araya gelip bu ülkede bu böyle bir olay karşısında kalkıp bir gık gık bir şey denmesi lazım ya. Kimsenin umurunda değil. İnan sadece insanlar böyle reyting peşinde izledikleri bir şey gibi ne olacak bu işin sonu gibi takip ediyorlar. Ve e, başında da söylediğim gibi hem hukuka bir güvensizlik var hem de gerçekten güvensizliği haklı çıkarır gibi. Ben iki gündür radyoyu kurcalıyorum. Hani televizyon değil radyoyu. İnanın iki radyo kanalı yirmi dört saat Narin'de naklen yayın veriyor Diyarbakır'dan. Yani şöyle oldu böyle ve aynı şeyleri konuşuyorlar. Bakın günde iki üç kişi tutuklanıyor değil mi? yirmi dört saat onu dinliyorsunuz. Tekrar tekrar aynı şeyler ve o yayın hiç kopmadı iki gündür. Ben iki gündür şahit oldum ve şaşırdım yani. Yani ve isimler aleni bir şekilde söylene söylene. Şimdi bir insanın hukukta suçu ispatlanıncaya kadar suçlu değildir. Ve normal şartlarda önceden mesela eskilerde e, hani bir olay olurdu, bir şey olurdu. E, R, A, A, C, K, Z bir şeyler söylenirdi falan. İsimleri böyle sadece baş harfleriyle söylenirdi. Bir tanesi baş harfleriyle söylüyor, öbürü aleni olarak kimliğini söylüyor. Kardeşim bu insanların daha suçlu olup olmadıkları belli değil. Ve yirmi dört saat iki üç, ben iki gündür dinliyorum. Demek ki bu on gündür böyle. İki radyo kanalı akşama kadar bunların adını zikrediyor, zikrediyor, zikrediyor. Tamam, sonuçta ne oluyor? Yani kimsenin de çok da şeyinde değil yani böyle büyük bir iştahla şimdi olayın sonu ne olacak diye bekleniyor ama diyorum ya sabahtan akşama kadar seyredilen zaten alışılmış bir millet çok da şeyinde değil. Yani bu olayların inanın her gün bin beteri sokak çocuklarının başına geliyor. Yıllardır başına geliyor.
Ahmet Ümit'in mesela kitaplarında vardır. Ben hep söylerim. Ben Ahmet Ümit'i o yönden çok takdir ederim. Çünkü benim hani özel ilgi alanım yıllardır çocuk gelişimi uzmanı olduğum için sokak çocukları yıllardır şöyle bakıyorum kitaplara, şunlara, bunlara, en fazla değinen o oldu. Yani e, kitaplarında, polisiye kitaplarında şu İstanbul'un arka sokaklarında o sokak çocuklarının gerçekten gerçek hayatta başına gelenleri bir kitaplarına benim bildiğim o aldı. Yani başka alan var mı bilmiyorum. Aldıysa da teşekkür etmek lazım. Ee, bin beteri zaten her gün bu çoluğun çocuğun, sokakta yaşayanların, onun bunun ya da Narin gibi binlerce çocuğun başına geliyor. Zaten hep söylüyoruz. Kayıp çocuk çok fazla, istismar edilmiş çocuk çok fazla. Ben hatta bir videomda da söylemiştim. Bir köşe yazımda da yazmıştım. İnsanlar pek inanmıyor söylendiği zaman ama Karadeniz'de yani adını da söyleyeyim ya, Amasra gibi turistik bir yerde bile şunda on beş sene öncesinde nüfus kağıdı olayları yaşanıyordu ya. İlkokul müdürleri, ilköğretim müdürleri vay sen niye nüfus kağıdı olmayan çocuğa diploma veriyorsun diye soruşturma geçirdi. Yok, çocuğun annesinin babasının bile nüfus kağıdı yok. Şimdi de çok bir şey değiştiğini sanmıyorum. Yani orada hala çalışan arkadaşlarla görüşüyorum. Çok da fazla bir şey de değişmiyor. Türkiye'de nüfus kağıdı olmayan falan bile insanlar bile çok. Ya bunların düşünün, başlarına bu tür bir şey gelip de götürülüp gömüldüğünü düşünün. Zaten olmayan nüfus cüzdanı bile doğru düzgün olmayan bir insanın ortadan kaybedilmesi olayı yani. Yani bir sürü şeyler yaşanıyor ve ben en çok yani bu videoda söylemek istediğim, biz milletçe bunu kendimiz yapıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Yani oturup yok biri devleti suçluyor, öbürü işte e, falanca partiyi suçluyor, öbürü filanca bölgeyi suçluyor. Bir de kusura bakmayın, şunu da belirteyim. E, ben geçen videomda da söylemiştim yazdığım kitap üzerinden. Benim yazdığım kitap ben Karadeniz bölgesinde yazmışım. Orada da çok. Yani Türkiye'nin her tarafında çok fazla bu olay. Artı dünyanın her tarafında çok fazla zaten. Yani bu ensest, taciz, istismar, aile içi şiddetler dünyanın neresine giderseniz gidin değişmiyor. Ne bölgeye bakıyor, ne inanç çeşidine bakıyor, ne e, sosyo-kültürel duruma bakıyor, ne sosyoekonomik duruma bakıyor. Bu bir kişilik bozukluğu, bu bir karaktersizlik zaten. Her yerde var bu. Ve siz önünü almazsanız, hukukta çok fazla caydırıcılıklar yapmazsanız ve birilerinin gerçekten bilinçlendirilip de bunları gördüğünde devlete e, ihbar mekanizmasını harekete geçirmezseniz bu hale geliyor zaten.
Ya içler acısı bir hale geldi ki bu sadece ortaya çıkmış bir olay. Yani e, ve ben diyorum ki ya, yani iyi vallahi bu çocuğun üzerine çok durdular. Çünkü bunun gibi kaç tane çocuk olayı yaşandı. Yıllardır öyle. Her gün bir Ayşe çıkıyor, bir Zeynep çıkıyor, bir bir şey çıkıyor. Bir bakıyorsun iki gün sonra millet o gündeme daldı, çekti gitti. Bu yine üstüne çok duruldu. E inşallah da bir şeyler değişir. Bu, bu şeyle, vesileyle belki hukuk değişir. Ve şunu da belirtmek istiyorum. Bakın çevrenizde böyle bir olay eğer tanıklık ediyorsanız, yani komşunuzda olur, işte tanıdığınızda olur, akrabanızda olur. İsminizin ve kimliğinizin gizli tutulması şartıyla bakın. Bunu da söyleyerek Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na şikayette bulunduğunuz anda o çocuk o aileden alınıyor ve devlet tarafından çocuk alınıyor. Aileye verilmiyor bir daha. Gösterilmiyor da, yüzü bile gösterilmiyor. Öyle bir ortamda yaşayacağını ve sonu Narin gibi olacağına devlet kendisi alsın baksın yani. Bu bir sürü hukuki şey var. Yani biz sadece devleti suçluyoruz. Ha bugün ölüm cezası gelirse, ha zaten şu bu. Ya ukalalığa gerek yok. Boş boş konuşmaya gerek yok. Şu anki şu Türkiye'nin durumunu biz kendi ellerimizle yaptık. Hepimiz suçluyuz. Yani bu Narin olayında hepimiz suçluyuz ya da bunun gibi benzer olaylarda hepimiz suçluyuz. Biz sadece konuşuyoruz. Sadece konuşuyoruz ve bundan kusura bakmayın yani Narin'e çok acıyoruz, acıyoruz ama bunun benzeri ya da bin beter olayları akşama kadar ağzımızın suyu aka aka televizyonda seyredeceğiz diye ölüyoruz ya, dakikasını kaçırmıyoruz. Kendimizi kandırmayalım ya. Yani kendimizi kandıra kandıra bu hale geldik. Şu ülkede Narin'e acıyan bir avuç insan vardır benim gözümde. Hiç kimse kusura bakmasın. Bakın yıllardır kitabını da yazdım. Yıllardır işin içindeyim. Çocuk hakları olsun şu bu. Ve daha öncesinde sadece çocuk istismarı değil, sokak çocukları konusunda da aynı şeyleri yazdık. E, efendim koştuk peşine. Zaten son yıllarda artık hele şu yabancıların ülkeye doldurulmasıyla sokak çocukları falan kaç kişiymiş, ne olmuşlar, ne gitmişler. O, o, o iş bitti artık. Çünkü sokaklarda yaşayan o kadar çok insan oldu ki bizim sokak çocukları ne oldu diye soramıyorsunuz bile. Ya da bir uşak sevgi evleri vardı davası, kimsesizlerin bakıldığı hani yurt davaları. Hiçbiri hakkında bilgi alamıyorsunuz şu anda. Alamıyorsunuz. Niye, nasıl alacaksınız? Zaten e, bunlar artık reyting konusu olmuş. İnsanların perişanlığı, insanların bu yani ne diyeyim kelime olarak da tanımlayamıyorum ya.
Bu zavallılığı, acınası durumları ve el atılıp kaldırılması gereken o düşmüşlükleri bizim için artık reyting ya. Akşama kadar ağzımızın suyu aka aka kahretsin seyrediyoruz ya. Kim Narin'e acıyor? Allah aşkına ben inanın şu ülkede tekrar söylüyorum ve onunla da artık videoyu bitireceğim. Bir avuç insanın üzüldüğünü düşünüyorum. Kimse yapması gereken hiçbir şey yapmıyor. Kim kalktı da ne yaptı ne gitti. Ha, yarın sabah yine herkes koşa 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 kim kaç kere bilmem kocasını aldatmış ve ondan kaçmış da öbürüne kaçmış, öbürünü yemiş de o çocuğun ırzına geçmiş, oğlum bunları seyredecek akşama kadar. Akşama kadar millet ağzını suya kaka bunu seyredecek ve böyle bir milletin de kusura bakmayın çok uzakta değil yani bu akıbetleri. Yani herkeste bir de şey muhabbeti vardır bizde. Kimsesiz çocuk, ay Allah korusun. Efendim Narin, ay Allah korusun falan. Kusura bakmayın siz böyle rezilce, milletçe bu kadar rezilce televizyonlarda bunu seyredip ağzımın suyu aka aka yaşaya yaşa da bu daire daralıyor. Daralıyor, daralıyor, daralıyor ve gün gelecek bizim çocuğumuzu da bizim en yakınlarımız da bu işin içine girecek. Bu kadar basit. Herkese tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. İyi ve inşallah düzelecek günler diliyorum.